Ya İfo'cum, ya İffet Hanım. Fakirliğin boyutuna bak ya. Oturup kalkıp şükretmek lazım. Kaynakçı ustası olmuş efendi çocuk. Ama açlıktan çiğ balık yiyor.
Ya ay böyle tekrar tekrar söyleme, içim sızlıyor vallahi. Ay ne onurlu çocuklar, ne onurlu.
Niye?
E bak sandviçi bile almadılar.
Ya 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 ya.
Ya kim acaba bu?
Merhabalar efendim, e, Yaprak ben. Yan daireye baktım da Aslı anahtarı size vermemi söyledi.
Öyle mi? Ay teşekkür ederim. Buyurun buyurun. Geçin içeri. Çekinmeyin.
Merhaba.
Merhaba. Anladım, anladım.
Ne güzelmiş yan daire, kocaman, tam bana göre, çok güzel.
Oo, demek ki çalışmayı seviyorsunuz. E ne de olsa genç kız tabii. Ay Aslı sizin işinizi anlata anlata bitiremedi. Süper dedi.
Öyle mi?
<laughs> Ya.
Görmedi ama. Perşembe akşamı görecek inşallah.
<laughs>
Otur kızım, çekinme, otur, otur, otur. Bu daire yan dairenin aynıdır zaten. Şöyle alıcı gözüyle bak. Ne de olsa senin işin. İyi iş altı ayda çıkar.
Ay çok haklısınız. Ben de yaptığım işlerde çok titizimdir. Böyle sonunda bir sorun, bir pürüz olmayacak. Her şey mükemmel olacak. Deliririm yoksa.
Ay aynı ben.
Aferin, vallahi bravo. Ben şu apartmanda kimsenin balkonuna bir sardunya koyduramadım. Bak çok hoşuma gitti. Ne kadar titiz kız.
E belli zaten üstünden başından baksana.
Bravo.
Ay çok mersi. Ben böyleyim. Ama şu tarzı anlayan da yok.
Yok mu? Aa, ben çok iyi anlarım. Çok iyi anlarım. Tıpkı benim gibi değil mi?
İyi vallahi.
Ay benim arkadaşlarım İffet artık bu kadarı da fazla derler.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Perşembe akşamı da misafir varmış ha.
Ay dolacak inşallah, tıklım tıklım.
Aa, e, çok yorgunluk olacak sana.
Ay böylesi çok zevkli bir yorgunluk ya.
O kadar insana ne yedirip içireceksin? Biz bir şeyler alalım mı?
Ay yok, siz hiç zahmet etmeyin. Ben her şeyi hallediyorum. Peynir tabakları, kanepeler, börekler, her şey benden.
E bravo vallahi. E maşallah maşallah. E bir gün bize de gel. Ha? Boş günün var mı?
Ay bu aralarda çok meşgulüm ama gelirim bir gün inşallah.
Karnın aç mı kızım? Bak sandviç ye. Gerçi yalnız peynir ekmek ama.
Tam bana göre. Ay çok da açtım aslında.
Ya İfo, salam filan koysaydın içine.
Hmm, çok mersi, ben hiç et yemem.
Nasıl et yemezsin?
Et yemedim hayatım boyunca.
Hayatında et yememiş. Ya ne, ne olacak bu ülkenin hali? Ya vallahi sinirleniyorum. Başbakan'a mektup yazacağım gene.
Yaz vallahi.
Görsünler günlerini. Bu işte her işin başı eğitim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.